Eğer bu videoyu açtıysan, biliyorum kalbinde hala unutamadığın biri var. Belki seni terk etti. Belki bir gün hiçbir şey olmamış gibi hayatından çıktı. Ama sen onun gözlerinin hala seni özlediğini hissediyorsun. Bu gece sadece ikimizin arasında ayın enerjisiyle bir niyet açacağız. Bu bir meditasyon değil, bu bir çağrı. Hazırsan başlıyoruz. Gerekenler: bir adet pembe mum veya normal mum, hiç fark etmez, bir kase su, sessiz bir alan ki bu çok önemli hazırlık. Odanı loş ışıkla hazırla. Karanlıkta olabilir. Mumu yak, su kabını mumun yanına koy. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Üçe kadar say ve nefesi bırak. Tut nefesi. Bir, iki, üç ve bırak şimdi. Bir daha tut nefesi. Bir, iki, üç ve bırak ve son kez tut nefesi. Bir, iki, üç ve bırak, gözleri açma. Niyet et. Benimle içinden söyle. Şimdi ay, duyguların ve bilinçaltının sembolüdür. Bu gece senden yardım isteyeceğiz. Ayın ışığı kalbini onun kalbine yansıtacak. Kalbinin en derin yerinden beni hatırlayacak ve eskisinden daha güçlü bir aşkla bana geri gelecek. Çünkü ay senin ve benim bilinçaltının en derin yerine işliyor ışığıyla. Bizi sarıyor, gözler kapalı ve hayal et o kişi. Şimdi sana doğru yürüyor. Sana bakıyor. Sanki bir şey hatırlamış gibi. Yüzünde bir pişmanlık ama aynı zamanda bir özlem var. Senin varlığını hissediyor. Senin enerjini çağırıyor. Sana haykırıyor. Ellerini sana uzatmış ve senin o eli tutmanı bekliyor. Şimdi kalbinden gelen sözleri suya fısılda. Gerçekten hissederek seni seviyorum, seni affediyorum, seni geri çağırıyorum. Seni seviyorum, seni affediyorum, seni geri çağırıyorum. Seni seviyorum, seni affediyorum, seni geri çağırıyorum. Görülmek istiyorum, duyulmak istiyorum, seçilmek istiyorum.
Görülmek istiyorum. Duyulmak istiyorum. Seçilmek istiyorum. Görülmek istiyorum. Duyulmak istiyorum. Seçilmek istiyorum. Üç kez bunları söyledikten sonra şimdi elini suyun üzerine koy ve şu sözleri tekrar et. Üç kez söyleyeceğiz. Ben unutulmaz bir kadınım. Ben onun aklında, kalbinde ve rüyalarında yeniden doğuyorum. Aramızdaki bağ sevgiyle ve ışıkla yenileniyor. Üç kez derin nefesle birlikte tekrar et. Ben unutulmaz bir kadınım. Ben onun aklında, kalbinde ve rüyalarında yeniden doğuyorum. Aramızdaki bağ sevgiyle ve ışıkla yenileniyor. Üç kez derin nefesle birlikte tekrar et. Ben unutulmaz bir kadınım. Ben onun aklında, kalbinde ve rüyalarında yeniden doğuyorum. Aramızdaki bağ sevgiyle ve ışıkla yenileniyor. Kez derin nefes, sonra yedi kez şu cümleyi fısılda. Beni arayacaksın, bana döneceksin. Çünkü ben senin kalbindeyim. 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 Her fısıltıda onun sana doğru yaklaştığını hayal et. Telefon ekranında adını gördüğünü hisset. Bir mesaj, bir arama, belki bir sabah her şey yeniden başlıyor. Ve hayal et en derinden. Bunları kalbin ile hissederek hayal et. Kalp gerçekten inandığı her şeyi gerçeğe çevirir. Ve unutma, ayın ışığıyla bu saf enerjiyi ona gönderiyoruz. Şimdi teşekkür et. Ay'a, Suya, kalbine, evrene. Teşekkür ederim çünkü biliyorum, geliyor. Teşekkür ederim çünkü biliyorum, geliyor. Teşekkür ederim çünkü biliyorum, geliyor. Mumu söndür ama suyu sabaha kadar yatağının başucunda tut. Sabah kalktığında suyu dök ve gün içinde şu niyeti aklında tut. Ben seçilenim, ben hatırlananım. Benim enerjim geri dönüyor. Gözlerini aç ve unutma. Bu ritüel bir büyü değil. Bu, senin titreşimini onun kalbiyle hizalama çalışmandı. Eğer bu ritüeli içtenlikle yaptıysan, zamanı geldiğinde o geri dönecek. Şimdi frenaks bırakıyorum bu frekansla ve onun sana döndüğünü hayal ederek uyu. İyi geceler ve dönüşü bana mutlaka yaz, yorumlarda olacağım.